Hava, dışarıda bizimle birlikte olan bir dost gibi ama onu göremiyoruz. Sadece hissediyoruz. Rüzgar. Bazen hava hareket eder ve rüzgar olur. Rüzgar estiğinde ağaçların yaprakları dans eder, uçurtmalar havada uçuşur. Rüzgarı hissettiğimizde hava bizle oynamak istiyor demektir. Sıcak ve soğuk. Hava çok sıcak olduğunda dışarıda oyun oynamak çok eğlenceli olur. Ama kışın hava soğuk olunca kalın giyinmemiz lazım. Yani hava yazın sıcak, kışın soğuk olabilir. Oksijen. Havanın içinde oksijen adı verilen bir şey var. Oksijen sayesinde nefes alabiliyoruz. Ağaçlar havada oksijen yapar. Bu yüzden ağaçlar çok önemlidir.